Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Hiçbir şey yapmadım. Sadece başımıza sokabileceğimiz bir ev yaptım. Oh. Ve kömür hiç bulamadım. Evet, birazcık taş topladım. Yani çok az şeyler yaptım. İlk başta sıkıcı oluyor gençlik, biliyorsunuz. Hatta hemen ben ışıklandırayım. Tamam. Şimdi ne yapacaktım? Heh, koyun, tamam. İki tane yünüm oldu gençlik. Olsun. Ya hadi. Allah'ım ya. İki tane şeyim var. Yün. Evimi mi kaybettim ben? Hayır. Tabii ki de yani ben hiç öyle şey yapar mıyım? <laughs> Bir koyun var. Ezeli rakibim. Ona acımayacak. Gel diyorum. Beni vuruyorum, kaçıyor. Vuruyorum, kaçıyor. Şunu da pişireyim. Bu arada peaceful'dayım. Peaceful. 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 Ne yapacaktım ben? Bir done şeyli olsun. Adı nedir unuttum. Koyun ararken akşam akşam koyun ararken burada yok. Akşam akşam koyun ararken hiçbir yer yok. Akşam akşam koyun ay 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 ay. Konuşabilsem çok şey anlatacağım. Ama konuşamıyorum yani. Koyun muydu o? Tavukmuş. Tavuk. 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 Aldım biftek, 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 biftek. Olmadı. Halı mı yapsam? Tabii ki de hayır. Vallahi mal gibi bekliyoruz yani, anlatamıyor muyum? Yani bekliyoruz ama yani. Yani ama yani. Sıkıldı millet. Aha, aha. Sabah oluyor, sabah oluyor, sabah oluyor. Sabah mı oluyor? Evet, evet. Evet, güneş. Güneşe bakarken, güneş doğarken çok seksi. Ha, güneşin ucunu gördüm sanki. Nırırı. Nırırı. Tamam, bu kadar da bana gerek yok. Sabahın ilk sularında Yekta uyumamıştı. Çünkü yatağı yoktu. Yerde de uyuyamıyordu. Çünkü beli tutuluyordu. Of, bunu hikaye gibi oynayacağım. Yekta çok fakirdi. Şimdilik hiçbir şey yoktu. Annesinden ona kalan tek şeyler bunlardı. Ve Yekta bir gün kızdı ve Artık ben Steve değilim. Ben X Steve'im. X Steve. Ve bu da ne demek oluyor? Artık Steve herkesi öldürecekti. Ve herkesten parça çıkmasa bile öldürecekti. Ve vuramıyordu. Çünkü onun birisi eğitmesi gerekiyordu ve bir gün vurdu. Çok mutluydu ama sadece ona vurabildi. Ve onu öldürdü. Ve öldürdüğünde çok pişman oldu. Hayır, bunu ben nasıl yaparım? Ve sonra açtı. Ve bir gün işte madene girdi. Ve kömür buldu ve bağırdı. Kömür buldum! Evet, birazcık fazla bağırdı. Böyle film olarak oynayacağım arkadaşlar. Ama Steve konusu yoksa. He, bu arada arkadaşlar nedir? Ne diyecektim ben? Benim Facebook'um var. Size eklerim, adınızı yazın yorumlara, ekleyin. Beraber video çekeriz hani yani böyle. Sizi de serverıma alırım. Hani beraber Minecraft multiplayer çekeriz Skype'dan. Tamam mı gençlik? Duyamadım. Evet. <laughs> Bu arada siz beni eklemeyeceksiniz çünkü benim bir sürü Facebook'um var. Çoğu çalınmış. Yani sadece bir tanesi çalınmamış. O yüzden yani yanlış eklerseniz size küfür falan ederler. Yani ben sanarsınız, yok yani. Ben ayran buldum, işte bu. İşte bu ayran. Ayranlar. Ah. Ayran. Ayran gelince akla hemen demir, onun adı gelir. Demir, demir, demir. Tükürük denince akla hemen benim adım gelir gençlik, bunu unutmayın. Hep tükürdüm her yere. Evet, evet, işte bu. Evet, evet, ayranı buldum bu. Aa, almamışım ki ben o kırdım taşları. Evet, evet, ayran buldum. Hala cimriyim. O kadar kömür buldum. Gene hala cimriyim yani. Neden böyleyim? Ha, ben ne anlatıyordum? Ben size eklerim. Yorumlarınızı yazarsanız beraber oynarız. Gençlik, tamam. Öptüm, bye. Ha, bir de hala benim facemi aha da koyun yatak yapabileceğim. Gelelim kurtarıcısı. Koyun doğruyor.
Will always love you. Will always. Of of, kastı kas kasma kasma. Ha, tamam. Will always love you. Tamam, bu espriyi bir daha yapmayacağım. Ayranım var ayranım ayranım ayranım. Ben hikaye moduna bak. Ha işte benim facemde de gene birisi var, şifreyi değiştirmeme rağmen benim giriyor yani, sinir oldum gençlik. Hani size bir şeyler, kötü bir şeyler yazarsam o ben değilim yani, ben küfür etmem hayatımda hiç. Ve evet, yatağımızda oldu gençlik. Artık üst tavanı yapmamızın vaktinin geldiğini ben de düşünüyorum. Ama şöyle yapacağım. Vole vole. Vole vole. Vole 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 vi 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 vi. Tamam. Ve Yekta'nın artık yatağı vardı. Hikaye moduna geçtim gençlik. Yekta'nın artık bir yatağı vardı. Yekta çok mutluydu. Oley, yatağı var artık. Ve Yekta madenden demir bulmuştu. Evet, demir de buldum. Artık kendime şey de yapabileceğim. Ne yapabilirim gibi istediğim her şeyi yapabileceğim. Ve Yekta kömür de bulmuştu. Ve kömür de bulmuştu. Bu ya kömür de buldum. Ve Yekta kafayı yemeye başlıyordu gibi gibi. <laughs> Ve Yekta evini tamamladığı için çok mutluydu. Evimi tamamladım, işte bu kadar dostum, anlatabiliyor muyum? Seni kırarım. Ve Yekta yatağını kırmıştı ve yeniden yapmak için çok uğraştı. Bak gibi kırıyorum yatağımı ve yeniden yapmak için çok uğraşıyorum. Ve Yekta'nın demirleri pişmişti. Ayranlarım pişti, voy oy oy oy. Ayranlarım pişti, pişti, pişti. Ayranları pişti. <laughs> Ayranlarım pişti, pişti, pişti. Ayranlarım pişti, pişti, pişti. Selamun aleyküm. Aleyküm selam sana da, sana da öptüm öptüm öptüm. Ana. Oğlum korktum lan bak, yemin ederim korktum. Kimdi o sesi çıkarttı lan? Hı? Sen miydin lan? Oha, tekte. O muydu lan benim ezet? Artık ananı öldürdüğüme göre senin anan benim. Anne ben gitmek istiyorum. Otur buraya. Nereye gidiyorsun sen? Buraya gel. Anne ölü aleminden bile konuşuyorsun ya.
Susun lan, bu benim videom. Benim videomda hayvanlar konuşamaz. Hı hı. Oğlum bak, seni öldürmem zevk alırım. Ay tövbe tövbe. Seni öldürmem zevk ala işkence çektirir. Ve ben ne yapacaktım? Ya bir chest yapayım ben, bir chest. Hatta hazır gelmişken bir ağaç keseyim. Baltayı hiç ağaç kesmek kullandık mı? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Git de bana görev ver. Ha gençlik, bu arada unutmayın, ben alttan adınızı yazdım, Facebook şeysinizi falan. Ekleyeyim sizi. Beraber o video çekeriz. Ama like atmayı unutmayın. Like atın ki siz de belki kanalıma katılırsınız yani. Hani ben niye bu kadar samimiyim bilmiyorum. Bana birisi bir şey yap dese hemen yaparım. Çünkü kıramıyorum. Çünkü çok iyiyim. İyiyim. İyi bir insan. Herkes bana öyle. Hatta bana saf diyorlar genellikle. Ama bunun saflıkla bir ilgisi yok. İyilikle bir alakası var. Her neyse. Valle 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 valle. Hanmey valle. Valle ne lan? Evet. Evin üçüncü katını da yaparız arkadaşlar. Bu arada dakikamıza bakalım. Geliyorum. Daha 10 dakika olmuş. Gel vale vale. Gel vale vale. Kapa kapıyı, kapa kapıyı, kapa kapıyı, kapa kapıyı. Sıkılırken. Aha 19 tane müthiş. Valla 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 valla. Ay oldu. Benim 3 ayranım var. Sen neden bana şey yapmıyorsun? Bir flüt kaç lira ulan? Ulan. Bu kıt. Artık şey yapabileceğim. Ne yapabileceğim? Tövbe tövbe estağfurullah. Şöyle şuraya bir tane şey yapayım. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Ya ya ya. Akşam olmasını beklerken, bekliyorken, akşam olmasını beklerken, bekliyorken.
Arkadaşlar tam şimdi 12 dakika olmuş şu an. 2 dakika lan uyu. 12 dakika olmuş. Bari burada bitireyim. Diğer video diğer 12 dakika mı çekerim bilmiyorum ama diğer videoda hemen arkasından gelecek gençlik. Yani öyle yani bilmiyorum. İşte taşı buradan kasmıştım bu arada. Taşı kastığım yer işte burası gençlik. Tamam, takipte kalın ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.